Merhaba. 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 İyiyim, gayet iyiyim. Merhaba. Merhaba.
Ee, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer Bey'e çok teşekkür ediyoruz davetimize katıldığı için. Ee, bizim Mersin GİAD'ın e, düzenli olarak yaptığımız öğle yemeklerinin buluşmasını uzun zamandan sonra Sayın Başkanımızla tekrar yeniden başlattık. İnşallah hayırlı uğurlu olur bize de ona da.
İşlerim iyi gidiyor çok şükür. Yaptığım işten hoşnutum. Aldığım sonuçtan da mutluyum. E, sokağa da rahat çıkan bir insanım. Bu da siyasetçi için kötüdür ve zor bir alandır. Bu kararı alıyorum, bu memnun olacak, bu memnun olmayacak, böyle bir gündemim yok. Sadece gündemim bu karar adaletli mi? Benim için önemli olan bu. Onun için de hiç stres yapmadan bunu tüm samimiyetimle söyleyeyim, belediye başkanlığı yaptım. Bir ilave edeceğiniz kamu görevi yapıyorsunuz. Her şey bizde bir tüccarın düşündüğü gibi değildir. Maliyet hesabı olmaz bizde. Bizde kamu yararı vardır. Kar değil, cebin yararı değil, kamu yararı vardır. Onun da dengesini kurarsınız. Biz finansmanımızı, mali disiplinimizi son derece iyi yönettiğimizi düşünüyorum. Gelir bütçesi gerçekleşme oranı yüzde yüz dört. Gider bütçesi gerçekleşme oranı yüzde doksan iki. Biz yatırım programlarını yaparken de böyle akşamdan sabaha oturup yazmıyoruz. Bir sürü araştırıyoruz. Hangi bölgede memnuniyet var, hangi bölgede şikayet var, hangi bölgede ne talep ediliyor, kimi yolu önceliyor, kiminin yıllardır süren bir kanalizasyon sorunu var ya da içme suyu sorunu var ya da sosyal politikalarda çok daha etkin olmamız lazım gibi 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 faktörleri alıyoruz. Diyoruz ki biz şu yolu yapacağız, bunu yapacağız, şu projeyi uygulayacağız, kültürde şunu yapacağız, sanatta bunu yapacağız. Bunların maliyetini de karşısına yazıyoruz. Bir denk bütçe oluşturuyoruz ve harfiyen de buna uyuyoruz. Şimdi Mersin Belediyesi beş yıldır böyle yönetildi. Tamamen beş yıldır böyle yönetildi. Şu anda bütçe yirmi milyar lira. Şu anda bizim borcumuz iki buçuk milyar lira. Fazlasıyla söylüyorum. iki milyar üç yüz ellidir, dört yüzdür. iki buçuk milyar lira Bizim borcumuz var. Bütçe yirmi milyar lira. Borç iki buçuk milyar lira. Bütçeye kıyaslayın. Birebir borçtan, yani bir borç bir bütçeden nerelere geldik? Şimdi bizim bütçemizin yaklaşık olarak yüzde on ikisi, on üçü borç. Aynı Meski'de de aynı tablo var. Aynı tablo var. Deprem yaşadık. Tüm cümbür cemaat deprem bölgesine gittik. Onların yarasına bir nebze merhem olmak için yaptık. Krizleri siz yaşadınız da ben yaşamadım mı? Evdeki hesap çarşıya uymadı. İhaleye çıktık, giren olmadı. İş verdik, müteahhit yarım hak, adamcağız haklı. Perişan oldu. Yeni yasalar çıktı. Yatırımlar engellendi. Fiyat farklarıyla ilgili bir süre beklenildi. Bir sürü sorunlarla karşı karşıya kaldık. Onları da aştık. Ferasetle aştık, dirençle aştık, akılla aştık. Burası küçük Türkiye. Bura Türkiye'nin özeti. Şu masada herkes etnik kökenli yatsın, yetmiş iki millet çıkar. Ben yetmiş iki milletin belediye başkanıyım. Ben kurumuma eğer bir rengi müracaat etmiş, şoför olarak girmiş, temizlikçi olarak girmiş, mühendis olarak girmiş, rengine göre seni ben işe alamam dediğim noktada benim insanlığımdan şüphe edin. Bırakın siyasal görüşümü, demokratlığımı, insanlığımdan şüphe edin. Bizim böyle bir anlayışımız yok. Biz belediyemizi herkese açtık. Biz burayı bir çiçek gibi korumak zorundayız. Her anlamda. Ben beş yıl önce bu kente huzuru vaat ettim. Kardeşliği vaat ettim. Herkesi kucaklamayı, oy vereni de vermeyeni de. Bildiri dağıtılıp eğer ki C H P'nin adayına oy verirseniz falanca kurumu falanca örgüte teslim edecek dedikleri bölgelerde, bildiri dağıttıkları bölgelerde yaptığım hizmetler oradaki vatandaşlarım, oradaki vatandaşlarımı o bildiride yazan şahsın ben miyim, ben değil miyim aslında düşüncesine sevk etti. Ya bu adam için bize böyle dediler ama grup yolumuzsa yapıldı. Su sorunumuz varsa çözüldü. Hayvansal destek alıyoruz ya da bitkisel üretim yapıyoruz, tarımsal destek alıyoruz. Biz de bir ayrımcılık görmedik. Ya da pandemide olağanüstü koşullarda belediye yardımda bulunuyor. Sosyal yardım yapıyor. Ama vallahi AK Partili Fatma bacımın evine de gitti. C H P'li Ayşe bacımın ya da Zeynep bacımın C H P, İYİ Partili Zeynep bacımın evine de gitti. Biz bunu gösterdik.
Çay Mahallesi'nin de içme suyu şebekesini yaptık. Ama Akkent'in de yağmur suyu sistemini yaptık. Fahrettin Paşa'nın yolunu da yaptık. Ama dördüncü çevre yolunu da açtık size. İkinci çevre yolunun devamını da yapıyoruz. Ama şimdi sizi şeye bağlıyoruz. Üniversite Caddesi'ne. Üçüncü, dördüncü çevre yolundan. Saya Park'taki trafik yükünü alalım diye. Ama Anamur'un sahilini görün. Gidin Anamur'un sahilini görün. Anamurluları arayın. Vahap Başkan ne yaptı siz orada diye. Gidin cennete çevirdik. Bataklığın üzerine asfaltı sermişler, adı yok. Hepsinin altyapısını yaparak yaptım bunları. Buradan çok oy aldım, buradan az oy aldım. Tamamen hangi köşede hangi hizmet ihtiyaçsa yaptım.